Neler duydum hakkında yazılı arzu halde. Sen ışık, ben pervane olmalıyız herhalde. Duydum ki şahikalar üstünde yer edinmiş. Bir eline dolunay, birine güneş inmiş. Yere düşen yıldızlar süslerken yamacını, kuzey ışıklarıyla giydirmişler tacını. Gönül gözü görmesin, ritmi sapar sülüsten, zarafeti zühalden, ışıltısı Venüs'ten. Alnı peri sultanın tılsımıyla müseli, pembe şafak sökümü akıp giden nur seli. Dediler bir eşi yok, yedi iklim dört bucak, hangi Ademoğluna açılır böyle kucak? Görenler anlamadan düşerken derin aşka, peri kızın yaktığı ateşin ruhu başka. Gece ufkun tülüyle ipek telini sarar, şebnem düşen saçını seherde rüzgar tarar. Gönüllere kor düşen sevdası ne de kutlu, bakışları zümrütlü, tebessümü yakutlu. İmrenerek izleyen gözler ile barışık, gölde ay yıkanırken nasıl yansırsa ışık. Bir insan bu periyle el ele yol yürürse, ölüme razı gelir bir günlük ömür sürse. Değmek haram kılınmış, yalnız izlemek helal. Gözüne çarptığı an lal kesilir dilin lal. Hayalde nülüferli endamı yansır göle. Rüyada ele gelmez serabı düşer çöle.
Yola düşenler için ne kadar vahim durum. Gitsen önün Kaf Dağı, dönsen ardın uçurum. Dediler aşkı kalpte yol aldığı sürece, gözüne uyku girmez, kabusa döner gece. Gönüllerin içinde yakut tahta kurulmuş, görenler şöyle dursun, işitenler vurulmuş. Hangi sanat betimler nefes kesen ahuyu, perilerdense soyu, meleklerdense huyu. Bilinmeze yol alır mutluluk ile azap. Varlığı tatlı iksir, yokluğu acı kezzap. Bilinmez ki ezelden bahtı kime mühürlü. Vurulmasan bir türlü, gönül versen bir türlü. İster nazlı ceylana, ister bir güle benzet. Uzun sözün kısası, iki mısralık özet. Akla ziyan dediler bir afeti devran ki, Melike Belkıs tekrar dünyaya gelmiş sanki. Dünya gözüyle görmek nasip olur mu derken, karşıma çıkıverdin beklentimden de erken. Dedim hayal mi düş mü ne görüyorum böyle? Varsa başka bir adı bunu bana sen söyle. Dedin ki
Hayal değil, gerçeğin ta kendisi. Ne bir serap tütsüsü, ne de bir rüya sisi.
hayal ve düş değilse kutsal kehanetteyim. Ya da ölüp gittim de şu anda cennetteyim.
Adı ölüm olunca Ademoğlu irkilir. Kime nasiptir cennet, onu yaradan bilir.
Yıkılmaz tabuları nasıl da yıkıverdin. Seni haktan diledim, karşıma çıkıverdin.
Nasıl ki sevda gelip aklı baştan savarsa, kısmet neyse o olur, bahtında her ne varsa.
Dalgalı deniz gibi çalkalandım, vuruldum. Nasıl oldu bir anda sana böyle vuruldum?
Hem günahkar hem masum, aşkın yolu dolaşık. Var mı kendi gönlüne söz geçiren tek aşık?
Gönül sevdi bir kere, sensiz nasıl durayım? Dile benden fil dişi sırça saray kurayım.
Diler miyim kırılsın gönlümdeki fayları? Kerpiç damda mutluysam istemem sarayları.
İn misin, cin misin sen? Bir türlü anlamadım. Söyle ki ona göre atayım birkaç adım.
Esrarını çözersen hükmü kalmaz efsunun, gönül sevdikten sonra ne önemi var bunun?
Yüreğime kor düştü, tepemde kaynar kazan. Bir ışık verir miydin? Sen olsan umut yazan.
Hani eski sevdalar yozlaşıyor giderek, her söz söylenmez elbet, sükuttan sezmek gerek.
Ne evet ne de hayır, sende dokunmaz dişe. Birbirine karıştı mutlulukla endişe.
Mutluluk sığ düşerken hüzün daha derinde, onu yaşarsın aşık ne varsa kaderinde.
Vuslat mı, ayrılık mı, bir renk vermiyor yüzün. Gönlüme mutlulukla karışık doldu hüzün.
Aşk, çile ve tutku sevenlerin akdidir. Bana müsaade aşık, geri dönüş vaktidir.
Mahşer gününe eğer müjde değilse niye? Elim eline değdi toplamda üç saniye.
Aşkın şavkı vurunca şahikada kar erir. Gönül dağı bilemez, kısmet neyi gösterir.
Büyüleyip gitmiştin aşıklar sahilinde. Gülerken ağlamak var ihtimal dahilinde. Sanki tılsımlı bir el alnıma dokunmuştu. Tersine akan yazım düz yönde okunmuştu. Gönlüm sevinçle doldu, hüzün ile karışık. Soluma küsen bahtım sağ yanımla barışık. Bilemezsin sevgili nasıl değişti dünya. Hayal ardında hayal, rüya içinde rüya. Her yerde ve her zaman seninle beraberim. Üç saniyenle başlar, noktalanır kaderim. Hani vuslat ufkuna hayalden yol gider ya, bana aşk gemisini bekletir bir derya. Deniz fenerlerinin yalnızlığı önümde, bir daha görememek korkusu dört yönümde. Sensiz geçit vermezken hayatın yokuşları, bir haber bekliyorum, gelsin mektup kuşları. Başımdaki efkarla dilimdeki ahlımsın, hayalimde nişanlım, düşümde nikahlımsın. Umut engin bir deniz, sahilde biz bizeyiz. Hayal sınır tanımaz, el ele diz dizeyiz. Esrik klan ismiyle büyülerken herkesi, bizi çağırıp durur ak zambaklar ülkesi.
Gülde bir başka açar büyüleyen gülüşün. Her çiçekte ıtrın var, gerisini sen düşün. Bazen ulu köknarın ardına saklanırsın. Bulup kendime çeksem o an yasaklanırsın. Nilüferler içinde gölde bir kuğu yüzer. Zamanında solsa da çiçekler seni üzer. Her çiçekle konuştum yalnız senin hakkında. Belki biri fısıldar kulağına yakında. Sordum vahşi çiçeğe, sükût tutma orkide. Hangi menzile varır aşkımız gide gide. Dedim haberin var mı hasretimden mor sümbül? O kanayan gül oldu, ben göz akıtan bülbül. Güler yüzlü papatya kolumu sarsa sarsa, elim varmıyor sana, ya sevmiyor çıkarsa. Söylesene gonca gül, sır çıkar mı baygından? Kime verdin ismini imrenerek saygından? Sıradaki gelincik, kelebeklerin düşü. Kimin dudaklarından aldın nazlı gülüşü? Heba olan ömürde söz israfsa ne olur? Haber salsan bir destan, gelsen efsane olur. Bilemedim, sır veren kendisini taşlarmış. Aşkın kadim töresi gizlilikle başlarmış. Nasıl oldu paylaştım sırrımızı herkesle. Kendi göğsümü yakan kor kesilmiş nefesle. Başımdaki efkarla ne çok bekledim seni. Hangi gözü yakmaz ki ayrılığın deseni? Bu kadar sevilmişken helal aşktan kim cayar? Gelişini beklerken gidişini duydum yar. Başkasıyla evlendi dendiğinde yıkıldım. Hak'tan sabır dileyip kendimle karar kıldım. Yeminle kilit vurdum gönlümün kapısına. Dilersen kırk bir huriyi yüz bir periyle sına. Yolun bana düşseydi, rafta kalsaydı töre. Tekini bulamazken çift göz verirdin köre. Aşkın olduğu yerde kezzap dediğin ne ki? Gizli başlayan sevda gizli kalır mı peki? Hayal ettiğim yolun dışına sen sapalı. Dünya nimetlerine artık gözüm kapalı.
Gönlümdeki sarayda sanma yerin dolacak. Çok uzadı geceler, nasıl sabah olacak? Niçin kıydın sevgili, bedenim iki yarım. Güneşe mercek tuttun, odağında ben varım. Hayal ve düşlerimden akıp giderken yalnız. Hiç bedduam olmadı, şansıma küstüm yalnız. Kim betimler hasretin şekli ile rengini, İzledin mi ateşin suyla olan cengini? Ressam fırçayı vurmaz, gözüne iner perde. Şair kalem oynatmaz, sözün bittiği yerde. Su her zaman ateşi söndürecek sanırken, sular alev kesildi hicranla sınanırken. Hani nerede şimdi felekten medet uman? Kalan bir avuç küldür, üstünde tüten duman. Bundan sonra sözlerim gönlüme hitap eder. Fermanı yırtıp attın, peki bitti mi keder? Hala gözün görmüyor periden başkasını. Düşürmedin sırtımdan sefillik hırkasını. Otuzuncu halkayı üç yıl önce ekledin. Belki döner diye mi bugüne dek bekledin? Anla artık ömrümün kalan son demindeyim. Umudun mahşer diyen kaygan bir zemindeyim. Neler görüp geçirdin, kendini avutmadın. Nasıl sevdin ki gönül, ölsen de unutmadın. Neler görüp geçirdin, kendini avutmadın. Nasıl sevdin ki gönül, ölsen de unutmadın. Nasıl sevdin ki gönül, nasıl?